Bir bizim buraya değil yani öbür tarafları da zaten hış etmiş. Kaç tane ev yıktı yukarıda. Her taraf kaya. Nereden baksan saysan yüze yakın kaya var düşen dağlardan. Ee, bu şekilde evleri hasar gördü, ağır hasarlı.
Bir sallantıyla, uğultuyla uyandım. Kapıyı açmaya çalıştım. Kasmış zorla yola çıktım. Yola çıktım ki ana yola yukarı iki taraftan taş geliyor. Olduğum yerde kaldım. Kaçamadım. Ondan sonra durur gibi etti. Az beri geldim. Kayalar bu taraftan ses geliyor, bağırtı geliyor. Bu taraftan geliyor. Herkes sokağa döküldü. Perişan olduk. Ne yapacağımızı bilmedik.
Kayalar düşmüş oralardan, biz bunun şey telaşından hiç göremedim ben, bağırışıyorlar. Göremedim. Da şuraya geldik, oğlum arabaya aldı, şurada içinde oturduk, şurada sabah açış yana şöyle kaldık.